Evet, merhaba. Tekrar ben bu parçayı sökmeye devam ediyorum. Bunu sökmemin ne gibi bir yararı var? Şu an için bir yararı yok. İşlerimi kolaylaştırmak, içindeki yağı temizlemek istiyorum. Motora temiz takmak istiyorum. Ondan dolayı bakın şey kullanmıyorum. Şarjlı kullanmıyorum. Şarjlı daha önce kullandım. Acı bir tecrübem var. Yalama yapıyor. Fazla torklu çevirirseniz, yavaş çevirim diyorsanız kullanın. Ama ben bu aleti seviyorum. T yavaş yavaş söküyorum keyifli bir şekilde. Çayımı da koydum. Siz de öyle yapın. Vidaları da çıktığı gibi üstüne atıyorum. Burada gördüğünüz gibi daha önce biraz temizlemiştim. Şimdi biraz daha temizleyeceğim. Madem bu işe giriştiniz, temiz çalışın. Evet. Bakın burada da şey var. Pislik var ama bu conta sağlam gibi duruyor. Hani içeriden gelmemiş bunun üstüne. O yüzden burayı temizleyeceğim ama tamamen bir çözücüyü bırakmayacağım orada. Çünkü sonraki kullanımda içeri sızacak yağ ve orayı çözeceği için buradan yağ kaçırmaya başlayacak. Bu gibi yerlere ya da bunun arkasında da buna benzer bir vida var. Bunun gibi yerlere yaparken temizliğine şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Oradaki contaları temizlerken tam çözücü kullanmayın. Tam çözücü kullanırsanız oraları eritir. İçinden yağ dışarı çıkmasına neden olur. Videoyu paylaşmaktaki amacım da tamamen arkadaşlar şey yapsın. Bu motorcu arkadaşlardan medet ummasın diye, kendileri çözsünler bu işi diye ondan paylaşıyorum. Bugün ustayla konuştum. Usta dedi ki rektifiye için, yani o silindirin temizlenmesi, şuradaki şu yaylı parça, üst blok ve şu silindir temizliği için 20 liraya hallederiz dedi. Tertemiz yapacaklar içine. O şekilde hani gidip de çok fazla para vermenizin alemi yok. Bunu temizliğini sonra yapacağım ama yakından bakarsak orada hiç şey yok. Yağ kaçağı yok. Tamamen pislik var. Bu pislik de kabul edilebilir bir seviyede. Zaten daha fazla olsaydı buradan yağ atacaktı. Buradaki zincirin pislikleri bunlar. Ama biraz kaçırıyor galiba buralarda. Islak bir şey var yani. Ki bu şanzımanım dağıldı. Daha önce şu parçam dağıldı. Bunun arkasında rulman var. Bu conta yıpranıyor. Honda sağ olsun bunu güzel hallediyor. Bu şekilde bize kitleyerek bunu. Durum böyle. İnşallah sizin de başınıza gelmez diyorum. Şimdi bu parçayı söküyoruz. Bu parça içinde statör var. Gördüğünüz gibi 8 ucum nerede? 8 ucunu takayım. 8. Evet. Şimdi bunları tek tek gevşeteceğim önce.
Daha bunun önce hiç açmamışlar sanırım ha. Bastırsan orada. Ne biçim şey yapmış ya, sıkmışlar bunu. Ya usta marifeti bu. 10 Newton metre yazıyor çünkü kataloğunda. Bu 10 Newton falan değil, bayağı ölümüne sıkmışlar. Bastır. Evet. Bak cezası açıldı. Şu an için. Bunu şimdi şeyle açsanız kesin yalama olur. Direkt. Reklam da yapıyoruz Black and Decker'ın ama. Bakın şu hızda. Şöyle. Hafif. Çok değil yani. Küçük bir hızla. Bak tırnağımla da ittiriyorum ki kolay kolay gelsin diye. Bir tane de şurada var. Bir tane de şurada var. Onu tabii az önce görmedik. Siz de öyle yapmayın. Kırılma, kemik kırılması gibi sesler çıkarıyor. Evet. Oh. Evet. Evet. Motor sökülmeye başladı.
Tatlı tatlı binmenin acı acı sökmesi olur arkadaşlar. Şimdi şurada bir yerde onun tırtığı var, bakın şurada. Şuradan kuvvet alabilirsiniz. Şu arkası boş onun. Bir ondan alırsınız. Bir de kafanıza şurası uygunsa. Bazen çok sıkı olabiliyor bu. Böyle hafif vurmak gerekebiliyor. Şöyle tık tık tatlı bir vuruş yani, gidip kırın demiyorum. Evet. Sanki bir vida kaldı bir yerde ya. Tutan vidam var. Evet, şu tutuyormuş biraz. Bakın bazı vidalar aynı değil. Bak. Bazıları uzun. Bak bu aynı. Bu aynı. Bak bu da uzun çıktı. Onlara dikkat edin ha. Şuraya bir yere tırtık koysaymış. Bu hiç açılmamış. Tornavidayı versene düz. Şu galiba. Düz mü? Şöyle. Kibarca bak. Kasaplık yapmıyoruz. Şöyle güzel bir noktadan destek alarak. Yapışmış bu, kaynamış hatta. Açıldı, açılacak ama. Vida mı var bir yerde diyeceğim, yok. Evet, tık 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 yapa yapa. O bir tane dowel pin denilen bir pin var. Contanın üstünde duruyor. Az önce şeyde gösterdim. Silindirin üstünde böyle saptama vidası gibi bir vida. O vida o tutuyor. Hiç de açılmamış bu motor. Ondan dolayı böyle bir sorun yaşıyoruz şu an. O yüzden mücadeleye devam. Şuradan. Yanınızda birisi de olursa iyi olur.
Hiç gelmiyor ya. Şöyle yapacağız. Şu kısım, onu unuttuk. Bu parçayı görüyor musunuz? Bu parça marş motoru. Bu marş motorunu ben üstünde bıraktım. Marş motorunu sökmediğimiz için onun böyle girdiği dişle burayı kasıyor. Muhtemelen bu ondan sökülmüyor. Tabi bir 3 yıl ara verdiğim için bu sökme işine böyle bir problem yaşıyor olabilirim. Şimdi sökeceğim onu da. Ondan sonra tekrar deneyeceğim.